Karpal tünel sendromu el bileğinde olur. En sık bulgusu el bileğinde ve parmaklarda ağrı, uyuşma, gece uykudan uyandıran ağrı ve uyuşmadır. Teşhisini muayene ile, fizik muayene ile rahatlıkla koyabiliyoruz. Ama mutlaka sinir ileti çalışması, buna genelde EMG olarak bilinir. EMG ile destekliyoruz ve tedavisini buna göre yapıyoruz. Tedavide iki faktör var. Cerrahi ve cerrahi dışı yöntemleri seçerken bu faktör özellikle eğer EMG sonucunda sinirde geri dönüşümsüz bir hasar başlamışsa mutlaka cerrahiyi tercih ediyoruz. Eğer böyle bir çok başlangıç aşamasındaysa hastalık, bu sefer cerrahi olmayan bileklik ve antiinflamatuar ilaç olarak adlandırdığımız ağrı kesicilerle başlıyoruz. Bazen bir kısmında, başlangıç kısmında hastalık tamamen ortadan kalkabiliyor ama bazı hastalarda ilerleyebiliyor. Bu sefer de ameliyatı cerrahi tedaviyi seçiyoruz. Ameliyat iki çeşit ameliyatı olabiliyor. Açık ve kapalı ameliyatı. Literatürde ikisinin arasında hiçbir fark olmadığı sonuçlar açısından açık ameliyatın biraz daha güvenli olduğu söylenir, yazılıyor. İkinci olarak vücutta daha az sıklıkta gördüğümüz dirsekte ulnar sinirin dirsekte sıkışması olan kübital tünel sendromu olarak adlandırılan bir hastalık. Bunun bulguları dirsekte ağrı, dirseğin iç kısmında ağrı ve 5. 4. ve 5. parmakta uyuşma olarak kendini gösteriyor. Bu hastalığın bu sinir sıkışmasının cerrahi dışı tedavi yöntemleri daha az. Özellikle pozisyonlama dediğimiz dirseği fazla bükmemeyi söylüyoruz, öğütlüyoruz hastamıza. Eğer bunda başarılı olamazsak bunda da cerrahi olarak siniri gevşetme veyahut da siniri öne transfer etme olarak yaptığımız tedaviler bunlar.